Edirne'de bir ticari taksi altyapı çalışmasının yapıldığı alanda kanala düştü. Şükrü Paşa Mahallesi Bahriye Üçok Caddesi'nde seyreden Suat Saraçoğlu yönetimindeki yirmi iki T sıfır dört yirmi üç plakalı taksi, belediyenin altyapı çalışmaları kapsamında açılan kanala düştü. Saraçoğlu olayın bir anda gerçekleştiğini söyledi.
Ön teker aşağı düştü. Ben arka teker de asılı kaldı. Ya önümde bu tarafta gidiyordu. Ben arabanın nereden döndüğünü görmedim. Yanında yolcu vardı. Arka teker çukurda kaldı. Ön teker patlamış. Yol çalışması sadece şu bölümü kapatmışlar.
Sanırım burada şey.
Ortaya da iki tane duba koymuşlar. Herhalde yolu böldüler diyorum. Arasından ben de geçeceğim. Normal yoluma gideceğim dedim. Yoksa küçücük bir yere bölecek de iki şeridi teke düşürecek.
Yolcu var mıydı?
Ondan ya. Vardı tabii.
Bir korktu o da sonra.
Korktu. Başka araca bindirdik, gönderdik çocuğu.
Taksinin arka tekerlekleri kanaldan çıkamadı. Bu sırada iş çıkışı saati olması nedeniyle trafikte aksama yaşandı.